Hala devlet görevin devam ediyor mu?
Senin?
Ben hiçbir zaman devlet için çalışmadım.
Biliyorum. Her zaman kendin için çalıştın.
Devlet dediğin nedir ki? Ben, sen, o değil mi?
Büyük Orta Doğu dediğin nedir ki? Sen, siz, onlar değil mi?
Neden geldin buraya?
Bende sana ait kıymetli bir hazine var.
Evet.
Seni yok edecek kadar kıymetli bir hazine.
Yok et o zaman. Bir kalem kırılırsa yine bir parçasını sana atarım. Ama bir daha hislerinle hareket edip yanlış yaparsan senin kalemini kırarım.